Evet diyelim.
Hocam bir müsaade.
Bir başarıya imza attık. Aslında burası İstanbul'un Haliç'i neyse burada oydu. Ve yirmi dört saat koku, insanların gece uyuyabilmesi mümkün değildi. Pencerelerini, kapılarını kapatıyorlardı ama yine de çok zor. Ben o zaman burayı işletenlere dedim ki gelin bir gece burada kalabiliyorsanız o zaman konuşalım. Kimsenin tahammül edebileceği bir koku değildi. Belediyenin çok önemli yatırımı burasıdır. Bütün paramı da buraya sarf etsem, bu insanlar bu kokudan kurtarsam doğru bir iş yapmış olurum dedim. Kolları sıvadık. Şimdi ne yaptık? Bakın şurada sekiz tane motor şu anda çalışıyor ve kokudan hiçbir emare kalmış değil. Halkımız bana inandı. Zaman zaman da sıkıntılar muhtarlarımız yaşadıklarını biliyorum. Onlar halka şunu söylediler. Zeynel Başkanımız bizi bunu çözer, siz rahat olun, biz ona inanıyoruz dediler. Ben de o inançlarından dolayı kendilerine teşekkür ediyorum.
Daha önce daha fazla tabii. Ama şimdi yine geli Yalnız biraz eksildi yani. Daha önce daha fazladır. Yani diyorum ya, daha önce daha fazladır. Ama kesildi, yalnız biz bunu tam kesilmek istiyoruz.
Şimdi Eyyübiye'deki koku eskisi gibi değil. Şimdi, şimdi şu anda biraz iyidir yani. Eskisi gibi de eskiden çok koku gelirdi. Biz kokudan yatamıyorduk. Ne oturabilirdik ne yatabilirdik. Ama Zeynel Abdi'ye teşekkür ederiz. Şu anda biraz iyi olduğunu şey.
Şimdi bayağı azaldı. Eskiden çoktu. Şimdi bayağı azaldı. Yüzde yetmişe kadar azaldı. Pencereler eskiden açamıyorduk koku yüzünden. Şimdi açık. Şimdi bu kokuyu bize azalttığı için çalışmalarından dolayı Zeynel Başkan'a ve ekibine biz teşekkür ediyoruz. Kokudan açamıyorduk. Şimdi rahatlıkla açıyoruz. Koku da en fazla beş dakika, on dakika, ondan sonra gidiyor yani.
Valla daha evvel fazlaydı. Ama bugünlerde azaltmıştı. Yani yüzde yetmiş sekseni gitmişliğini düşünüyoruz. Pencerede açamıyorduk. Efendime söyleyeyim de dışarıda oturamıyorduk. Kahvaltımız olsun, namaz olsun her yönde sıkıntılıydı. Ama şu an biraz müsterihiz. Ona da çok çok teşekkür ediyoruz. Kendisine ve ekibine de Allah razı olsun.
Şu an e, e, birkaç senedir buradayız. Kokudan öldük yani. Şu an e, bu sene biraz e, farklıdır yani. He, biraz hafiflenmiş. He, hiç açamıyorduk pencerelerimizi. Her yer kapalı. Sanki cezaevinde kokudan dolayı.
Çünkü e, biz eskiden pencere kapılarımızı açamıyorduk kokudan dolayı, çöp kokunuz, kokusu çoktu. Ama şu an birkaç aydır, yani iki üç aydır biraz azalma var. Biz Zeynel Abidin'e, yani başkanımıza çok güveniyoruz. Zeynel başkanımızı da çok seviyoruz. Ona çok teşekkür ediyoruz.
Eskiden koku çok fazlaydı. Aşırı derecedeydi. Kapı pencereyi açamıyorduk. Ama eskiye göre biraz azalma vardır. Ha, biz Zeynel Başkanımızdan razıyız. Allah ondan razı olsun.